Size basit bir bıçak bileme yöntemi göstereceğim. Basit, hızlı ve çok faydalı. Şuradan da şöyle bir şey alalım. Bak şu bıçağı alalım, kocaman olsun. Ee, video. Bak, tabağın şurası var ya, her tabakta var bu zaten. Bilediğinde de burası hafif siyahlanıyor. Ama hiç sorun yapmanıza gerek yok. Yıkayınca gidiyor. Tabii böyle çok kör bıçağı mükemmel keskin yapmaz. Ama bıçakta küçük kusurlar varsa onları çok güzel giderir. Bu şekilde. Bak mesela şurada akla gelebilecek mesela şu tabaklar. Mesela bak şu tabakların şu yüzeyi. Aklına hangisi gelirse. Bilemek için birebir. Şimdi bak. Az önce kestiğim domates. Bak. Bıçak zaten keskindi ama hafif körlük vardı. Şimdi o da giderilmiş oldu. Böyle düşünün.